Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya girelim mi sizlerle birlikte? Ne diyoruz? on yedi Kasım ve yirmi üç Kasım haftasında burçlarımızı neler bekliyor? Tabii ki tüm burçlarımız ama tabii ki şu anda yükselen burcu ve ay burcu, Stelyum burcu boğa olanlar için. Evet, boğalar keyifçi insanlar, biraz konformist insanlar, yemeğe içmeye düşkünler, güzelliklere çok düşkünler, sanata aşık insanlar, huzur arayan insanlar ve konforusun, konforunun bozulmasına izin vermeyen insanlar. Kendi standartlarının düşmesi onları birazcık tedirgin eder. Alışkanlıklarına çok bağlıdır ve alıştığı alanlardan uzaklaştığı zaman keyifleri kaçar sevgili boğaların. O yüzden bakalım bu hafta boğalar ne yapıyor, yükselen boğalar? Venüs sizi yöneten gezegen, yani sizi siz yapan, sizin kimliğiniz, sizin e, kodla, sizi kodlayan gezegen Venüs'tür. Venüs nerede? Karşıt evinizde, Akrep'te ilerliyor. Evet, aşk hayatınız, ortak ilişkiler, aşkla ilgili konular, dostluklar, iş hayatınızla ilgili konular güzel bir şekilde gidiyor. Aktiviteleriniz güzel, gittiğiniz yerlerde gayet güzel bir şekilde karşılanıyorsunuz. Ve bu arada sekizinci evinizde bir Mars var. Perşembeye kadar Merkürle Mars retroda, Mars retroda değil ama Merkür retroda ama Mars'la birlikte Yay burcunda sekizinci evinizde. Maddi konularla ilgili biraz ince hesaplar yapın. Öfkelerinizi lütfen kontrol altında tutun. Bazı maddi konularla ilgili olayları bir anda parlayabilirsiniz veya uzun süredir size ödenmeyen rakamlar karşınıza çıkabilir veya sizin ödemeniz gereken faturalarla Perşembeye kadar başınız derde girebilir. Fakat Perşembeden sonra Merkür tak böyle retro olarak yedinci evinize geçiyor ve orada Venüs'le birlikte. Oo, eski dostluklar, eski işler, eski konular, anılar konusunda gezmeler, dolaşmalar. Yani müthiş bir anı yolculuğu içinde olacaksınız. Ama geçmişin hesabını hiç kimseye sormayın lütfen. Merkür Retrosu'nda çünkü sorgulamalar başlıyor ve Akrep'te de çok derine iniyorsunuz, diplerdesiniz. Gez Allah gez, dolaş Allah dolaş. Bir sürü konunun dibini araştırabilirsiniz. Bunlar da güzel şeyler ama yine siz siz olun, dikkatli olun. Bu arada Jüpiter Yengeç Burcu'nda retro yapıyor. Allah'tan Merkür Retrosu'yla Venüs'e çok güzel bir şekilde Perşembe'den sonra açı verecek. Mars Retrosu'yla Neptün Retrosu'yla Satürn Retrosu'ndan da çok güzel bir üçgen alacaksınız. Uranüs de Boğa'da. Yani toprak ve su enerjiniz güzel gidiyor. Çevresel koşullar, eskiden unuttuğunuz konular, atladığınız konular, yüzleşmeniz gereken konular, eskiler ve yeniler hepsi ortaya çıkmış durumdalar. Hadi bakalım çarşamba pazarı gibi bir durum. Her konu kafadan bir ses çıkıyor ama siz bu çok sesli E, vokallerin altından inanılmaz bir şekilde başarıyla çıkacaksınız. Çünkü Mars size bu konuda büyük bir coşku veriyor. Aynı zamanda bu retrolar sayesinde de geçmişle yüzleşme şansınız ortaya çıkıyor. Kendinizi de suçlayabilirsiniz, çevrenize de birazcık sorun yaratabilirsiniz. Çünkü yüzleşmelerde her iki tarafta eteklerindeki taşları döker. Ama bu taşlar bazen canınızı da yakabilir. Lütfen dikkatli olun. Her zaman siz haklı değilsiniz. Karşı tarafında haklı olabileceğini düşünün ve bu konuda gardınızı alın. Ama çok coşkulu bir ortamın içinden hani böyle alnınızın akıyla çıkacaksınız diyoruz ve bu hafta gerçekten çok ilginç bir hafta sevgili boğalar, tüm burçlar için, özellikle de sizin için diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.